Hepinize merhaba. Bugün 24 Kasım 2021. Sabah saatlerinden bu yana kurdaki oynaklık gene devam ediyor ama bu sefer aşağı yönlü bir oynaklık var. Özellikle Türk lirasının ciddi değer kazanımlarının olduğu bir gün yaşıyoruz. Düne göre ciddi değer kazanımı. Gün içerisinde %8,5'lara varan şekilde Türk lirası değer kazandı. Şu anda 12 lira civarında yaklaşık olarak %6 değer kazanmış gibi gözüküyor. Gün içerisinde 13.16'yı gördü en yüksek nokta olarak. Benim görebildiğim en düşük noktalardan bir tanesi de 11.58 civarıydı. Dolayısıyla bu oynaklık, yani hacim, volüm ya da tam anlamıyla volatilite çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Ama kurun aşağıya gelmesinin birkaç sebebi var. Bunlardan bir tanesi ve en önemlilerinden biri kamu kuruluşlarının blok satış halinde bir dolar satışı gerçekleştirmesi. Yani burada Merkez Bankası üzerinden bir satış değil de elinde doları olan kamu kuruluşlarının belki bir dolar dengelemesi ya da Türk lirasının bir denge fiyatına kavuşabilmesi açısından yapmış oldukları bir satış. Diğeri bireysel satışlar. Özellikle kurun geldiği seviyelerde kar realizasyonu amaçlayan bireysel yatırımcı bu seviyelerden satıp daha düşük seviyelerden alma yolunu tercih ediyor. Bunu daha evvel de sıklıkla gördük. O nedenle bireysel yatırımcının tekrardan belirli kademelerden alıma geçtiğini de görüyoruz. Üçüncü ve bence en önemli sebep, aslında bunlar da tabii ki önemli sebepler ama biliyorsunuz Birleşik Arap Emirlikleri Veliaht Prensi şu anda Türkiye'de varlık fonuyla da görüşmeler gerçekleştiriyor. İşte doğrudan yabancı yatırımlar geleceği, Türkiye'ye doğrudan yabancı yatırım çerçevesinde önemli miktarda Birleşik Arap Emirlikleri'nden bir para geleceği söylentileri var. Bunun bir kısmı basına da yansıdı. Ama bununla beraber aslında şu anda bir söylenti şeklinde olan, yani birçok kişiden de duydum bunu, bu Birleşik Arap Emirlikleri ile bizim Merkez Bankamız arasında bir swap anlaşması yapılacağı yönünde. Şimdi zaten swap'ı Türkiye herkes biliyor Türkiye'de. Dolayısıyla bu da özellikle döviz anlamında Türkiye'yi rahatlatabilecek bir husus olduğu için kurdaki temel anlamıyla geri çekilmenin ya da Türk lirasının değerlenmesinin en önemli sebeplerinden biri olarak gözükebilir. Bu olur mu olmaz mı onu bilemiyorum ama bu üç neden çok önemli. Özellikle kamu kurumlarının blok satışı zaten bu sabahtan beri bu hareketi önemli bir şekilde aşağıya doğru yön verdi. Şimdi sizlerle daha sonra tekrar konuşuruz. Tabii ben bunların çok fazla Türk lirasının özellikle değerlenmesinden sonra gene değer kaybetmesinin önündeki bir engel olabileceğini düşünmüyorum. Yani değer kaybı devam edebilecektir. Ancak burada şu yapılmaya çalışılıyor. Bu oynaklık yaklaşık olarak 11 gündür Türk lirasında bir değer kaybı var.
Bu değer kaybı daha önceki değer kayıplarında bir haftalık süreleri çok fazla geçmemişti. Bu bir haftalık süreden daha fazla, yani hafta sonuna kadar da bu devam ederse buradaki kurun gelmiş olduğu seviyeler daha üst seviyeleri de zorlayabilir ve bir sıkıntı yaratabilir. O nedenle kamu kurumlarının buradaki satış yapma amaçlarının özellikle Türk lirasına belirli bir seviyede bir stabilite kazandırmak olduğunu düşünüyorum. Bu başarılır mı ayrı bir konu. Bana kalırsa çok başarılı gibi gözükmüyor. Çünkü bunun haricinde Türk lirasının değer kazanabileceğini etkileyecek bir husus ya da bir unsur yok. Ama en azından bugünkü değer kazanımının altındaki yatan sebepleri açıklamak açısından bu önemlidir diye düşünüyorum. Konu budur sevgili arkadaşlar. Başka gelişmeler olursa tekrardan sizlerle paylaşırım. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.